Merhaba arkadaşlar, Başlıca Hile kanalına hoş geldiniz hepiniz. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte TikTok beğeni hilesi, TikTok takipçi hilesi ve Twitter, Instagram gibi hileler yapacağız size. Arkadaşlar baştan size şöyle söyleyeyim. Şimdi bu TikTok hilesini paylaşan çok insan var. Şöyle bir çıkayım. <coughs> TikTok hilesini paylaşan çok insan var. Arkadaşlar bunların yüzde yetmişi yüzde sekseni kurgu, yalan. Bunların hiçbirine inanmayın derim size. Çünkü yani her bir alınan bilgiler hepsi kaynaktan çıkanlar. Çok ee, nasıl diyeyim size? Ee, çok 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 nadir bulunan şeyler. Mesela nadir bulunanlar paylaşmıyor. Nadir bulunanlar fake atıyor size. Şunlara inanmayın lütfen. Şimdi ben size iki, size şimdi ben iki site vereceğim arkadaşlar. Şöyle F B Subnet ve Free, Free Liker diye bir site vereceğim. Onlardan da şey yapacaksınız siz de. Takipçi hilesi ve G T hilesi yapacak, e, G T demişim pardon, beğeni hilesi yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi şöyle size direkt başlayalım hemen. Şuradan TikTok'a girelim direkt. Evet arkadaşlar bakın ben yaptım, geliyorum. Mesela üç yüz seksen bir olmuş beğenim. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar dört yüz on dört. Şöyle göstereyim size daha. on yüz kırk iki. Bunlar izlenmeler, hile, hile, hile hepsi. Yani yapması çok kolay arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bu video yüz elli bin, yüz elli like geçerse arkadaşlar, yüz elli like, bakın tekrar söylüyorum, yüz elli like'ı geçerse arkadaşlar bir sonraki paylaşacağım videoda da size şöyle bir kıyak geçeceğim. Bir sonraki paylaştığım videoda da size takipçi yollayacağım. Nasıl yollayacaksınız diye soracaksınız. Arkadaşlar şöyle Ecem Medya'dan buradan abone para yüklüyorsunuz buradan kendinize mesela. Buradan parayı yüklediniz. Sipariş kısmına geldik. Buradan Instagram takipçi, Instagram gerçek, Instagram Türk takipçi gibisinden Instagram beğeni, Instagram TikTok izlenme, TikTok beğeni, birçok şey var. Mesela ben kendime ne atmışım hemen bakalım direkt siparişlerim. Evet, daha videoma attığım <clears throat> hile <clears throat> tamamlanmış. Kaç tane yollamışım? Başlangıç sayısı yüz seksen üçmüş.
Gördüğünüz gibi <clears throat> mesela şurada Instagram'ı Uğurcan nokta M R J'ye başlangıç sayısı dört bin üç yüz yirmi dörtmüş. Ben dört yüz elli atmışım. Hepsi gitmiş. Şöyle bakın. Şimdi şöyle göstereyim size. Ondan önce de atmışım. dört bin yüz seksen iki, dört bin iki yüzmüş. yüz atmışım. Şöyle aşağı inelim. Bunlar beğenilerim falan. Şurada en bak. İlk siteyi açtığımda inanmamışım ben de. iki bin dört yüz altmış dokuzdu takipçim. bin takipçi attım şöyle. bin takipçi attım. Ondan sonra nerede? Ondan sonra bunu attım, gelmedi. Çünkü beğeni atmıştım. O zaman da veri yenilemiyordu. Arkadaşlar şöyle bir e, sitede şöyle bir saçmalık var. Şöyle fiyat listesine giriyorum. Şuradan. Bakın. Aktif olan şeyler açık görünüyor. dokuz saat içinde gelecek, bir saat içinde, on saat içinde falan gibi görünüyor. Veriye ulaşılamadığı dediğinde de gelmiyor arkadaşlar. Bunu ben bir kere, iki kere üzeri bundan yaptım. Olmadı, bana gelmedi. Ama paramı iade ettiler sonradan. Ee, şöyle saatleri yazan şeyleri takipçilerini istiyorum. Ve direkt onlardan geliyor bana da. Ee, şimdi sizlerle birlikte, yani dediğim gibi arkadaşlar, bu kanalım yüz abone ulaşsın. dört abone kaldı zaten, doksan altı abone. E, bu videomda yüz elli like üzeri al, yüz elli like alırsa bir sonraki paylaşacağım videoda size Instagram, TikTok veya Twitter, e, hangi sosyal platform istiyorsanız ona takipçi olacağım ama çekilişli olacağım, söyleyeyim buradan da ben. Şimdi çıkalım şuradan, direkt size verdiğim site linkin birine girelim. Şöyle F B Subnet kopyalayalım. Ben direkt kopyalayacağım. Siz kopyalamanıza gerek yok size. Şöyle açıklamada linkini vereceğim. Siz oradan girersiniz direkt. Evet. Şuraya giriyoruz hemen, Google Chrome'a giriyoruz. Yeni sekme açıyoruz direkt. Şuradan F B Subnet tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi şöyle <clears throat> biz buradan işleme devam edeceğiz TikTok hilesi için. Ziyaret et. Evet, şimdi buradan güvenlik kodunu gireceğiz. Evet, geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu en üstteki müzik gördüğünüz müzikali, yani TikTok'un eski hali müzikali. E, comments, yorum, yorum atma. Bu yorum beğenme. Bu da şey var. Burada da Instagram'da paylaşım var. Burada story izlenme var. Burada da video izletme var. Arkadaşlar bizim konumuz şu an TikTok olduğu için şöyle giriyorum. İsmini yazıyorum direkt. Nokta M J.
Evet, aratıyoruz direkt. Evet, bakın gördünüz. En başa çıktı zaten, on iki video var. Tıklıyorum. Evet, geldi arkadaşlar. Bakın dört bin bir K beğenim var. yedi yüz yirmi üç falan var. Buradan takipçi olacağım şimdi kendime. Send fan'a tıklıyoruz. Ah şey kapalı, pardon. Video yorum atacaktık. Mesela hangi videoya atalım? Ben bunu videonun yorumlar kısmını kapattığım için onu atmayacağım. Şunu atalım direkt. Bakın arkadaşlar, emojili yorumlar. Emojili yorumlar. Direkt tıklıyoruz buna. yirmi dört tane yorum geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi buradan çıkıyorum. Geri çıkıyorum. TikTok'u siliyorum. Buradan. Geri çıkıyorum. Tekrar TikTok'a giriyorum arkadaşlar. Şöyle yeniliyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Bak saniyesinde size verdiğim site bak. Arkadaşlar lütfen gidip dışarıdan izlediğiniz videolara inanmayın. Sonra tekliyorsunuz, tekrar denemek istiyorsunuz, onlardan olmuyor, yapamıyorlar. Bakın arkadaşlar böyle direkt hemen saniyesinde garanti veriyor. Hemen şuradan hangi videoyu, şu videoda arkadaşlar yirmi dokuz olmuş. Of, çok ses var. Evet. yirmi dokuz beğeni olmuş arkadaşlar. Çok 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 iyi etkileşim kazandırıyor en azından bu size. Sizin ön platforma çıkmanızı daha çok etkiliyor. Şimdi size bir diğer siteyi göstereceğim arkadaşlar. Hemen buradan çıkalım. Notlara girelim. Fre Liker. Şöyle şuradan kopyalayalım. Şöyle kopyala. Geri çık. Eh, oyunlar değil. Google'a girdik. Hemen şuraya tıklıyoruz. Hemen şuraya kopyalıyoruz. Gönderiyoruz. <clears throat> Geldik şimdi asıl kısmı. Arkadaşlar bakın size gösterdiğim iki sitede de ayrı zaman dilimlerinde e, beğeniler kapanıyor, görüntülenmeler artıyor, görüntülenmeler kapanıyor, takipçiler artıyor. Mesela biz buradan şimdi hemen direkt kullanıcı adımızı yazacağız. Uğurcan nokta M R J. Devam edelim. Evet, şimdi on saniye sonra hazır olacak. Ben sizi bekletmeyeceğim, hemen durdurayım videoyu. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi şuradan reklamı kapatalım. Evet, güvenlik kodu. Kod girmeniz önemli arkadaşlar. Bot olup olmadığınızı gösteriyor. dört C M A S. Devam et.
Evet bakın arkadaşlar, burada da e, beğeniler kapalı. Yani bir süre sonra tekrardan bu sayfa yenilendiğinde beğeniler gelecek. Siz günde iki üç kere girip bakın beğeniler geldi mi, açık mı değil mi? Çünkü bakın e, birçok kişi, birçok bu siteyi bilen kişiler girip direkt beğenileri dalıyor. Biz buradan görüntüleme atacağız şimdi. Hemen şöyle on saniye daha bekleyelim. Evet geldik. Şimdi beğen millet yani böyle bekliyor, yani anlıyorsunuz. Bekliyor ki direkt ben atlayayım beğeniyi, ben kazanayım. Öyle değil işte, şuradan direkt gönderiyorum. <clears throat> Burada biraz bekliyoruz. Bekleteceğim sizi arkadaşlar. Evet bakın. Görünümler bahsedilenlere göre başarıyla gönderildi yazıyor. Evet. Gönderildi değil mi? Hangi videoydu? Hemen çıkalım buradan. TikTok arkadan, arka plandan silelim. Böyle TikTok'a girelim direkt. Girelim. Yenilensin bir TikTok. Bir daha yenileyelim. Şu videoya mı atmıştık arkadaşlar? Şuna mı durun? Bir dakika. Hadi. Tekrar giriyoruz. Otomatik görüntülemeler. Arada böyle bug verebiliyor arkadaşlar. <clears throat> Ama benim saniyem geçmemiş. Bir dakika. Yani arkadaşlar size dediğim gibi site yani gerçekten gönderiyor. Yani millete kanmayın, inanmayın. Böyle Firlek'i ziyaret edelim. dört yüz yirmi iki görüntülenmeymiş. Sonraki gönderim. Aha, şöyle görüntüleme gönder dedik. beş dakika sonra diyor. Evet dediğim gibi arkadaşlar bu kadar basit yolları var ama kimsenin bilmediği işte. Şimdi şuradan direkt Instagram'a girelim. Arkadaşlar şimdi bakın dört bin dört yüz doksan bir beğenilere bakın. yüz seksen üç. Bakın hiç yorum atmamışım. Hiç paylaşım yapmamışım. Bakın arkadaşlar doksan dört. Bunlar hepsi benim size gösterdiğim siteden para bir, belli bir ücret karşılığında gönderdiğim hileler, botlar veya gerçek takipçiler. Yani belli bir ücret karşılığında bot da atabilirsiniz, gerçek takipçi de atabilirsiniz. Bu kadar kolay yani. Şimdi benim bir sonraki bu video bir yüz elli like alırsa eğer, yüz abone geçersem, yüz abone olursam ben bir sonraki videomda çekiliş yapacağım. Bu çekiliş üç kişi kazanacak. Bu çekilişi üç kişi kazanacak ve üçüne biner takipçiyle beş yüzer takipçi olacağım. Nasıl biner takipçi Instagram'a, beş yüz takipçi de TikTok'a yollayacağım arkadaşlar. Lütfen bunu ciddiye alıp paylaşıp Instagram'dan paylaşıp ekran beni etiketleyerek şöyle Instagram beni etiketleyerek YouTube videosunu paylaşırsanız ben sizi çekilişe alacağım zaten direkt. Benim size ayırdığım süre bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Karantinanız mutlu geçsin. Hepinize iyi günler.